Bugün karşı karşıya kaldığımız durum gerçekten neresinden bakılacağı, neresinden tutulacağını hepimizin artık böyle konuşa konuşa dilinde tüy bittiği bir durumla karşı karşıyayız. Çadırlar sel altında, çadırlar bu durumda, Adıyaman burası. Bu çadırlarda kim kalıyor? Bu çadırlarda evleri doğru zemine, doğru yere yapılmayan, o yüzden afette yıkılan ya da oturulamayacak derecede hasar gören depremzedeler yapılıyor. Ve bu çadırlarda kalan depremzedelerin evleri yanlış yere yapılmıştı. Şimdi görüyoruz çadırları yanlış yere kurulmuş. Şimdi bu çadırları kurmaktan sorumlu AFAD'ın üstünde AFAD diye yazıyor. Bir deprem anında bu çadırların nereye kurulacağını çalışmış, elinde projesi, acil eylem planı hazır olması ve çadır kent burası demesi lazım. O çadır kent ne olması lazım? Örneğin enkazlara uzak olması lazım. Örneğin sel basmaması lazım. Deniz kenarında olmaması lazım ki tsunami ile bir afet daha yaşanmasın. İşte AFAD'ın beceriksizliğinin, işte AFAD'dan sorumluların, bugünkü Cumhurbaşkanı'nın, bugünkü İçişleri Bakanı'nın AFAD'dan sorumlu ve bugünkü Cumhurbaşkanı'nın daha önce AFAD'dan sorumlu olan kişinin, Cumhurbaşkanı yardımcısının Türkiye'ye armağan ettikleri iki bin yirmi üç afet yönetimi budur. Beceriksizlik budur, liyakatsizlik budur. Bugün evi yanlış yere yapıldı diye çadıra muhtaç olan depremzede yanlış yere kurulan çadırda sel altında kalıyorsa bunun sorumlusu yine bu beceriksizlerdir. Beş vatandaşımız yaşamını yitirdi, altısı kayıp. Ümit ederiz kurtulsunlar altı vatandaşımız. Ama burada beş vatandaşımızı kaybettiysek, altısını bulamıyorsak ve bu devlete emanet canların devletin kurduğu çadırlarında bu oluyorsa burada artık laf bitti, söz bitti. Bu kadar rezilliğe söyleyecek söz, yapacak eleştiri bulamıyoruz. Çaresi on dört Mayıs günü milletin kendi geleceğine, kendi kaderine el koymasından başka değildir. Bu beceriksizlerin, bu liyakatsizlerin yönettiği bu kurumlardan artık bizlere düşen, vatandaşa düşen bir fayda, bir umut değil, yeni felaketler, yeni acılardır. Afet yönetiminden bir haber, sadece ilahiyat mezunu olmak dışında bir vasfı olmayan adamın kurtarmadan ve korumadan sorumlu olduğu vatandaşlarımızın hali budur. Nasıl Adıyaman Müftülüğü'ne bir inşaat mühendisi atanması saçmalıksa, yapamazsa, AFAD'ın arama kurtarmalarına ya da deprem sonrası depremzedelere yardım edecek, sahip çıkacak kuruluşlarının başına da sadece eğitimleri din üzerine diye bu kişilerin atanması, liyakat değil sadakate bakılması bu sonuçları doğuruyor. Müftülüğe inşaat mühendisi atanması neyse AFAD'a atanan bu kişilerin görevlendirilmesi odur, başka bir şey değildir. Bu kabul edilebilecek bir iş değildir. Dün bir başka çadır kent ve bir başka konteyner kentten hepimizi sarsan, bir anda ülke gündemine oturan bir haber geldi. Bu konuyla ilgili tanıklıklarım var. Sayın Genel Başkanımızla birlikte ziyaret ettiğimiz bir yer ve aslında işin bütün parçalarını anlattığımızda herkes ne olduğunu anlayacak. Öncelikle dün Biz Sayın Genel Başkanımızla deprem bölgesine gittiğimizde her yeri gezdiğimiz gibi, yani C H P'li belediyelerin konteyner kentlerini, çadır kentlerini, AK Partili belediyelerin çadır kentlerini, konteyner kentlerini, aşevlerini ziyaret ettiğimiz gibi, diğer partilerin çadırlarına girdiğimiz gibi Saadet Partisi'nin Anadolu Gençlik Derneği'nin de on bin kişiye sıcak yemek dağıttığı aşevine de gittik. Sıcak karşılandık. Depremzedelerle birlikte sıcak çorba içtik. Israr ettiler, yemeklerini yedik, çok beğendik ve hep birlikte kendilerine on bin kişiye günde sıcak yemek veren bu kişilere tebriklerimizi ilettik. Genel başkanımızla çok sıcak ilişkileri oldu. Beklenmedik derecede hem uzun süren hem sıcak geçen bu ziyaret birisini rahatsız etmiş. Orada bir konteynerin içine saklanmış. Genel başkanımız geçerken kapıya çıkıyor. Önce genel başkanımıza, sonra Saadet Partililere diyor ki Erbakan Hoca'nın kemiklerini sızlattınız diyor. O sırada onu bizim Malatya örgütümüz ve bütün Malatyalılar Malatya basını tanıdı. Depremzede taklidi yapıyordu oradan. Tanıdılar, dediler ki Hüseyin Kalan seni bildik dediler. MÜSİAD eski başkanıymış. Yani bir konteynerin içinde depremzede gibi tepki gösteren MÜSİAD'ın eski başkanı Hüseyin Kalan'mış. Orada ne işi varmış? Çünkü o aşevinin ve konteynerların bulunduğu alan kendisine aitmiş. Ve o alanda Saadet Partililerin genel başkanımızı ağırlamasından çıldırmış laf ediyor. İş bu kadar olsa bir önemi yok. Dün valilik iki saat içinde burayı boşaltın yazısı yazdı aşevine. Ve oradaki gönüllülerin İzmir'den başka yerden yolladığı konteynerlara valilik buraya kur demiş, bu konteynerler kalksın dediler. Buna tepki gösterdi Sayın Karamollaoğlu, aşağıda Sayın Bekaroğlu, Genel Başkanımız, biz. Açıklama, buraya geçici iş yerleri yapacağız esnafımız için, ondan boşalttırıyoruz. Bir makuliyet sınırı arıyorlar ama o yer neresiymiş bir bakalım. O yer Malatya'nın eski garajı, köy garajı. O yeri belediyenin tabii köy garajı taşınınca o altın değerinde yeri, o paha biçilmez arsayı Malatya Belediyesi'nden kim satın almış? Hüseyin Kalan. Peki bugünkü belediyeden mi? Hayır, bir öncekinden. Bugünkü belediye ile Hüseyin Kalan'ın arası nasıl? Bugünkü belediye başkanı da AK Partili. Böyle. Neden? Oraya yüksek kat istermiş, belediye başkanı vermemiş. Verilse Allah bilir bir büyük mezarda oldu olacak. Belediye başkanı Hüseyin Kalan'ın istediği katı vermiyor, çatışıyorlar. Hakkında haberler, laflar, kavgalar. Şimdi inşaata başlayamadığı ama AK Partili belediyeden MÜSİAD başkanı olarak satın aldığı, inşaat yapmak istediği yere o gece panik halinde yer aranırken konteynerler, aşevleri kurulmuş. Beyefendi şimdi çıkın buradan, çıkın buradan. Ne olacakmış? Geçici esnaf için geçici dükkanlar. Ama sanırsınız ki hayır yapacak. Hayır arkadaşlar. Malatya Valiliği ile bu yerleri kiraya vermiş.
Yani dün Saadet Partisi'nin çıkarıldığı on bin kişiye sıcak yemen aşevi, gönüllülerin yolladığı konteynerların durduğu arazi aslında belediyenin MÜSİAD başkanına satılmış. Bu depremde bile valiliğe kiraya vererek oraya esnafa geçici iş yeri yaptırıyorlar. Rezillik paçadan akıyor ama utanmadan çıkmış Erbakan Hoca'nın kemikleri titreyecek. Siz nasıl olur C H P zihniyetiyle oturur çorba içersiniz? Onlar Erdemliler Hareketi diye, yani üzerlerindeki siyaset gömleğini değiştirdik. Biz Erbakan Hoca değiliz artık deyip Erdemliler Hareketi diye yola çıkıp bugünkü hale savrulanlara, hala daha ücretsiz karın doyuranlara laf edene bak. Paçasından rezillik akıyor. Peki derdi ne? C H P ile derdi ne? İktidarın değişimini görüyor. Artık bu ballı börekler yok. Oraya o fazla kat artık hayal. Ayrıca ne avanta ne yaptıysa hepsi bundan sonra mercek altında. O yüzden biliyor ve çirkinleşiyor. O yüzden saldırıyor. Ve dün o konteyner kentin bizi bu gecenin bu vaktinde dışarı atmayın diyen depremzedenin sesini dinlemek için oraya giden il başkanımız Barış Yıldız'ı konuşturmuyor, kameralar önünde her lafını kesiyor. Sonra da yanındaki gidip arkadan darp ediyor. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Depremzedeler görsün. Geçmişte iyi olur diye bunlara oy verip de bunların halen daha depremde neler yaptığını görenler görsün. Ve bütün Malatya bunlardan illallah demiş. İnanmayan Malatya'daki makul AK Partililere sorsun. Bunlar meşaleciler diye bir grup. Malatya'nın FETÖ'sü diyorlar. Yani FETÖ benzeri yapılanma. Her ihale bunlarda, her ilişki bunlarda. Kendileri alıyor. Malatya'nın rantını yiyen bunlar. Bu meşaleciler Malatya'da AK Parti'yi de bunlar bitirecek işte. İşte bu meşaleciler AK Parti'yi Malatya'da bitirecek olan da bunlar. Meşaleciler dosyasının daha çok üstüne gideceğiz. Bir buçuk ayı kaldı. Şimdi Süleyman Soylu çıktı depremin otuz dördüncü otuz beşinci gününde, hatta otuz altıncı gününde, depremin otuz altı gününde çıktı Süleyman Soylu. Dedi ki vatandaşa burada çay eksik, şeker eksik, çocuk için, büyük için terlik eksik, eşofman eksik, bunları yollayın. Kardeşim yüz on beş milyar lira para toplanmış. Öyle depremin üstünden üç saat, üç gün değil, otuz üç gün değil, otuz altı otuz yedi gün geçmiş. Sen halen daha dönüyorsun sanki ilk üç saatte ilk üç gündeymiş gibi burada çay eksik, şeker eksik. Sen ne iş yaparsın ya? Esas memlekette İçişleri Bakanı eksik. Esas memlekette vicdanlı bakanlar, yöneticiler eksik. Eğer bir aydan fazla süre geçmiş de çayı şekeri bulamıyorsan, çocuğun ayağında terlik yok diyorsan, sen bunu yolla bizim buna ihtiyacımız var diyorsan, sen büyük bir kopuşun, büyük bir rezaletin, büyük bir tükenmişliğin itirafçısı olmuşsun. Gelinen noktada bir de kendini savunuyor. Ne var bunda? Devlet milletten yardım istiyor.
Gün milletin devlet tarafından kayrılması, bakılması, korunması günüdür. Yardım etmesi gerekenler yardım isteyen duruma geçmişler. Yardım edilmesi gerekenlerden yardım istiyorlar. Sıkıştıklarında İBAN attıkları gibi. Yüz kalmamış, utanma kalmamış, yüzde astar kalmamış. Bir de halen daha bunu savunan bir anlayış. Bunlar milletimizin gözünün önünde cereyan ediyor. Çok mutluyuz böyle basiret bağlanmalarına. Fuat Oktay diyor ki yüz on beş milyar topladık, bunun yetmiş dört milyarı yattı. Gerisi ne oldu? Gerisi yok şimdi. Neden? kırk bir milyar lira o gece şov yapanlar ya bulundukları kurumun nereye yardım yapıp yapamayacağına bakmadılar. Çünkü emir büyük yerden, saraydan şovu yapalım, nasıl arkasını arayan olmaz? Soruyoruz, diyorlar ki yetmiş dört milyar lirası yattı. Şimdi bir deprem fonu, afet fonu kuruluyor. bin dokuz yüz doksan dokuzda laf ettikleri Ecevit inanılmaz şeffaf, hesap verebilir, denetlenebilir bir fon kurmuştu. Bunlar denetlenemeyen, görülmeyen bir fon kuruyorlar. Peki bu yüz on beş milyarı bu paraya buraya koyun diyorsun. Hayır, bu para mevcut durumda AFAD tarafından denetimsiz kullanılacak diyorlar. O paranın AFAD tarafından ne şekilde, Kızılay tarafından ne şekilde nasıl kullanılacağı, kullanılacağı da meçhul. Buradan bu konuların takipçisi olduğumuzu söyleyelim ama bir konuda hazırlık yapıyoruz. Diğer parti gruplarına da bugün aşağıda sesleneceğim, kamuoyuna ilan ediyoruz. Bütün illerden, özellikle yıkımın çok olduğu dört ilden binaları yıkılmış müteahhitlerin mal kaçırdığı, mallarını başkasının üstüne yaptığı, paraya çevirdiği, o parayı yurt dışına kaçırdığına ilişkin duyumlar alıyoruz. Çok sayıda şikayet alıyoruz. Bu konuda bazı suçlarda savcıların el koyma, hesapları dondurma yetkisi var. Ancak taksirle ölüme sebebiyet verme, kast falan gibi durumlar düzenlenmediği için şu an savcı bir şey yapamadığını söylüyor savcılar. Hızlı bir yasal düzenleme öneriyoruz. Deprem gibi durumlarda ileride kusuru, kastı ortaya çıkabilecek kişilerin mal varlıklarının geçici süreyle dondurulup soruşturmadan sonra bu meselenin karara bağlanması. Bu konuyu önemsiyoruz ve bütün partilerin dikkatine sunuyoruz.